Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yöresel lezzet olan Diyarbakır'ın meftune yemeğini yapacağım. Kullanacağım malzeme ölçülerini aşağıya bırakıyorum. Kullanacağım malzemeler: kuzu eti kullanıyorum. Kuşbaşı biraz büyük doğranmış. Kemikli olması daha iyidir aslında ama benim etim bugün kemikli değil. Kemikli et olması yemeğe ayrı bir lezzet verir. Patlıcan, biber, domates. Yemeğin özelliği sumakla yapılması, sumak ekşisi için sumak, tane sumak, salça, biber ve domates karışık, sarımsak, kuyruk yağı, eritilmiş kuyruk yağı kullanacağım, tuz ve karabiber. Öncelikle etimi tencereye alıyorum. Yıkadım etimi. Et pişsin. Sumağa sıcak su ekliyorum üzerine. Kapatacağım. Bir kaşık da tuz ekleyeceğim. Çay kaşığı tuz ekliyorum. Ekşiliğini versin diye tuz ekledim. Domateslerin kabuklarını soydum. Soyularak yapıldığı zaman daha lezzetli oluyor. Bu yemek Meftune yemeğin şöyle bir hikayesi var. Rivayete göre, yani tam olarak hatırlayamıyorum ama dördüncü Murat olması gerekiyor. dördüncü Murat Doğu seferine çıktığı zaman Diyarbakır'da padişaha ne, ne yemek yapalım diye, ne yemek yapalım diye düşünüyorlar. Sonra meftune yemeğini yapıyorlar ama yemeğin henüz bir adı, bir ismi yok. Padişah bu yemeği çok beğeniyor. Beğenince de ben diyor bu yemeğe meftun oldum. Çok güzel, çok lezzetli bir yemek diyor. O günden sonra yemeğin adı meftune olarak kalıyor. UNESCO Dünya Miras Listesi'ne giren Hevsel bahçeleri, biliyorsunuz oranın sebzesi çok lezzetli. Havanın, iklimin ve suyun, toprağın etkisi oluyor. Yetiştiği bölgenin coğrafik e, yapısından dolayı sebzeleri çok lezzetli oluyor Hevsel bahçesinin. O bahçeden toplanan sebzelerle yapıyorlar bu yemeği. Diyarbakır'da çok e, halk yazın özellikle çok yapar. Hemen hemen her evde pişer. Kışın da bu yemeği kış kabağıyla yaparlar. Ya da kuru patlıcanla yapıyorlar. O da çok lezzetli oluyor. Kuru patlıcan, kuru, kuru patlıcan ve kuru domatesle yapıyorlar. Lezzetli oluyor. Etim suyunu saldı. Biraz daha pişsin. Etim kızarmaya başladı. Kuyruk yağımı ekliyorum. Eritilmiş kuyruk yağımı. İçerisine salçayı salçayla böyle eti kavuracağım. bir iki dakika. Patlıcanları tuzlu suya koymuştum. Yıkadım. İçerisinde su kalmasın diye elimle sıkıyorum. Üzerine biber.
Üste domatesi ekliyorum. En üstte de sumak suyumu ekliyorum. Tuz ve karabiberimi ekleyeceğim. Kavrularak pişmediği için bütün besin değerlerini içinde bırakıyor. Aynı zamanda şifalı bir yemeğe dönüşüyor. Sarımsağı havanda ezeceğim. Doğrayabiliriz de ama ezilince daha lezzetli oluyor. Sarımsağı yemeğin içerisinde pişirmeyeceğim. Yemek piştikten sonra servis esnasında üzerine ekleyeceğim. Dilerseniz pişirebilirsiniz. Ama e, bu yemeğin özelliği piştikten sonra yemek üzerine e, servis yapılması. Yemeği şöyle bir karıştırmak istiyorum. Aslında karıştırılmıyor ama domateslerin de pişmesini istiyorum. İçerisine kırmızı pul biberi biraz ekleyeceğim. Ekliyorum. Yemeğim pişti, hazır.
Evet, padişahın yiyip de meftun olduğu yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı, yeni bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın.